4,6 milyar yıl. Bu akıl almaz bir zaman dilimi değil mi? Ama bu sadece bir gezegenin değil, aynı zamanda bizim, yani hepimizin hikayesi. Hadi gelin her şeyin başladığı o ana en başa geri dönelim. Peki böylesine devasa bir hikaye, yani bütün bir gezegenin hikayesi nasıl anlatılır? Nereden başlanır ki? Cevabı bulmak için zamanda çok ama çok geriye gitmemiz lazım.
Cevap basit aslında. En başından, yani o şiddetli cehennemi başlangıcından. Evet, yanlış duymadınız. Gezegenimizin doğuşu hiç de öyle huzurlu falan değildi. Tam tersine, hayal edebileceğimizden bile daha yabancı, daha acımasız bir kaos ortamıydı. Ama durun, bu kaosa dalmadan önce bir dedektif gibi en temel soruyu cevaplamamız gerek. Bizim gezegenimiz tam olarak ne kadar yaşlı? Yani bu hikaye ne kadar geriye gidiyor?
Evet, dünyamız ne kadar yaşlı? Bu sorunun cevabı, yani o devasa rakam, evrendeki yerimizi anlamamız için ilk adım. Çünkü gerçekten de aklımızın sınırlarını zorlayan bir sayıdan bahsediyoruz.
İşte o rakam, 4 milyar 600 milyon yıl. Yazması kolay, söylemesi kolay ama hayal etmesi neredeyse imkansız. Peki bilim insanları bu akıl almaz rakamdan nasıl bu kadar emin olabiliyorlar?
İşin ilginç yanını biliyor musunuz? Cevabı dünyanın kendisinde bulamadık. Çünkü gezegenimiz o kadar hareketli ki sürekli kendini yeniliyor ve en eski kayalarını, yani doğum belgesini çoktan yok etmiş. O zaman ne yaptık? Birer kozmik dedektife dönüştük. Madem dünyadaki kanıtlar silinmiş, o zaman onunla aynı zamanda doğmuş ama o günden beri pek değişmemiş şeylere bakalım dedik. Neler mi bunlar? Mesela aydan getirilen taşlar ya da dünyaya düşen meteorlar. İşte gezegenimizin gerçek doğum tarihi uzaydan gelen bu misafirlerin içinde saklıydı.
Peki, yaşını artık bildiğimize göre haydi zamanda geriye gidelim. Hikayenin en başına, her şeyin başladığı o cehennemi ortama.
Bu döneme bilim insanları Hadean diyor. Bu kelime boşuna seçilmemiş. Yunan mitolojisindeki yeraltı dünyası Hades'ten geliyor ve inanın bana o zamanki koşulları daha iyi anlatan bir kelime olamazdı. Gezegenimizin bebekliği kelimenin tam anlamıyla bir cehennemdi. Bir anlığına o dünyayı gözünüzde canlandırmaya çalışın. Gökyüzü masmavi değil, paslı turuncu ve dumanlı. Nefes alacak oksijen yok, onun yerine metan ve amonyak gibi zehirli gazlar var. Ve yüzey. Yüzey sürekli erimiş kayalarla kaplı, bir yandan da uzaydan durmaksızın meteor yağıyor. Yani bugün bildiğimiz hayata dair en ufak bir iz bile yok. Tamamen yabancı bir gezegen.
Ve işte tam bu kaosun ortasında gezegenimizin tüm geleceğini değiştirecek o devasa olay yaşandı, Ay doğdu. Mars büyüklüğünde dev bir gök cismi genç dünyaya çarptı. Bu korkunç çarpışmayla uzaya savrulan parçalar da birleşip gökyüzündeki sadık yoldaşımız Ay'ı oluşturdu.
Düşünsenize, o zamanlar ay bize o kadar yakındı ki gökyüzünü neredeyse tamamen kaplıyordu. Devasa, ürkütücü bir manzara. Peki, dünya oluştu, ay da yerini aldı ama her şey hala cansız. Şimdi hikayenin en gizemli, en kritik sorusuna geliyoruz. Bu cansız kaya parçası nasıl oldu da canlı bir gezegene dönüştü? Unutmayın, tam 600 milyon yıl boyunca dünya sadece kayadan, metalden ve enerjiden ibaretti. Diğer milyarlarca cansız gezegenden hiçbir farkı yoktu. Sadece kimya ve fizik kanunlarının işlediği sessiz bir dünyaydı. Ama sonra yaklaşık 4 milyar yıl önce bir şeyler değişmeye başladı. İşte bu gezegenimizin hikayesindeki en büyük dönüm noktası. Nasıl oldu da basit, cansız kimyasallar bir araya gelip kendini kopyalayan, evrimleşen ve bizim hayat dediğimiz o inanılmaz şeyi başlattı? İşte her şeyin sırrı bu cümlede saklı. Kimya biyolojiye evrildi. Bakın, bu çok önemli. Yani bu bir anda puf diye olan bir mucize değil. Aksine bir süreç. Kimyanın yavaş yavaş adım adım biyolojinin temellerini attığı uzun bir yolculuk. Peki bu evrim nerede gerçekleşti? Bugün en güçlü teori, hayatın ilk kıvılcımının okyanusların en derinlerindeki hidrotermal bacalar dediğimiz sıcak su kaynaklarında çaktığını söylüyor. Düşünün, yüzeydeki kaostan ve radyasyondan uzakta bu bacaların etrafında basit moleküller bir araya gelip daha karmaşık zincirler kurmaya başladı. Ve en sonunda o inanılmaz adım atıldı. Kendini kopyalayabilen moleküller, yani DNA ve RNA'nın ataları sahneye çıktı. İşte o an cansız madde canlılığa dönüştü. Ama hikaye burada bitmiyor. Hayat bir kere başladıktan sonra öylece kenarda durmadı. Tam tersine gezegeni kökünden değiştirdi, adeta ele geçirdi. Bunun en çarpıcı örneği de oksijen devrimi. O ilk tek hücreli canlılar bir atık ürün olarak oksijen üretmeye başladılar. Bu atık gaz yavaş yavaş tüm atmosferi doldurdu ve gezegenin zehirli havasını tamamen değiştirdi. Hatta o paslı turuncu gökyüzünü bildiğimiz maviye çevirdi. Düşünsenize, küçücük mikroplar gezegenin çehresini değiştiriyor. Bu, tarihin gördüğü en büyük çevre mühendisliği projesiydi ve gelecekteki tüm karmaşık yaşamın, yani bizim de var olmamızın yolunu açtı. Artık gezegen yaşama uygun hale geldiğine göre hikayemiz de hızlanıyor. Devlerin yükselip düştüğü çağlara giriyoruz. Gelin şimdi bu baş döndürücü tarihe bir yol haritası üzerinden bakalım.
Bilim insanları, dünyanın bu akıl almaz uzun tarihini anlamlı bölümlere ayırmak için işte bu jeolojik zaman cetvelini kullanıyor. Bunu bizim yol haritamız gibi düşünün. Şimdi bu haritayı takip ederek hayatın nasıl patlama yaptığı çağlar arasında hızlı bir tura çıkacağız.
İlk durağımız paleozoik, yani eski yaşam çağı. Okyanuslar acayip yaratıklarla, trilobitlerle, zırhlı balıklarla dolup taşıyor. Sonra hayat yavaş yavaş karaya çıkmaya cesaret ediyor. Ardından mezozoik geliyor, yani sürüngenler çağı. Sahne artık tamamen dinozorların. Tam 150 milyon yıl boyunca gezegene onlar hükmediyor. Ama onların devri de bir felaketle kapanınca sahneye yeni bir grup çıkıyor. Senozoik, yani memeliler çağı. İşte bu, bizim de içinde olduğumuz çağ.
Ve bu milyarlarca yıllık devasa destanın en sonunda hikaye gelip bize, yani insanlara dayanıyor.
Şöyle bir durup bütün bu zaman çizelgesine bakınca bizim varlığımız ne kadar da yeni, değil mi? Gezegenin 4,6 milyar yıllık ömrünü uzun bir film gibi düşünürsek, biz daha filmin son saniyesinde belirmişiz. 2 milyon yıl önce başlayan yolculuğumuz, jeolojik takvimde gerçekten de sadece bir göz kırpması kadar.
İşte dünyanın 4,6 milyar yıllık hikayesi bu. Ve bizim bölümümüz daha yeni başladı. Peki gezegenin bu inanılmaz uzun geçmişinin en yeni sakinleri olarak bizler bu hikayeye nasıl bir bölüm yazacağız? İşte bu cevabını hep birlikte yazdığımız ve yazmaya devam ettiğimiz bir soru.